Amca kolay gelsin.
Ya ne yapalım ya?
Ne yapıyorsunuz? Teyze kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz ya, hayırdır?
Çöp topluyoruz, görmüyor musun? Ne yaptığımızı.
Çöp.
Niye?
Ne yapıyoruz? Geçim davası. Al Mehmet.
Bu,
Ne yapalım?
Al.
bu, siz nerede oturuyorsunuz?
Çok daha ileride.
İleride otur.
İleride.
Evet.
E sizin emekli maaşınız falan yok mu?
Var. Benim.
Kaç para alıyorsun amca?
Vallahi benim daha
İki bin.
bilmiyorum kaç para kızlar alıyor.
Teyze sen ne alıyorsun?
Benim maaş almıyorum. Benim maaşım yok.
Amcanın maaşı var mı?
Emekliliği yok mu?
Benim
Se- senin kaç para amca?
Vallahi kız alıyor ama bilmiyorum kaç para aldığını.
Senin emekli maaşını kızın mı alıyor?
Evet.
alıyor da.
Siz birlikte mi yaşıyorsunuz?
Birlikte.
Nerede oturuyorsunuz siz?
İleride Çınarlı Mahallesi'nde.
E bunları niye topluyorsunuz? Siz bunları ne yapacaksınız yarın?
E, bunlar
Bunları ata veriyoruz ata. Ata veriyoruz ata ata.
at, atık atık
Belediye alıyor belediye.
Ha evet.
On, o ata veriyoruz.
Size para veriyorlar mı?
Aha veriyorlar.
ve
Ha.
Kaç para veriyorlar?
verirler ama elli kuruş kilosu.
Ya şimdi
Teyze sen söyle.
bu, bu ay elli liradan mı? elli kuruştan mı?
elli kuruştan.
elli kuruş. Yani belediye büyük bir şey Yücel şeye topluyoruz. Ne o? Yücel ne o?
Belediye yani.
Belediye yüksel ha ona o, o, o herhalde.
Yüksel.
Ona yok
Size para mı veriyorlar?
elli kuruş kilosu yani.
yok yok. Kart var. Kart verdik belediye kart kartta.
Kart veriyor belediye.
Ee,
Ha, kart verdik. O karta yükleniyor. Sonra biz gidip alışveriş yapıyoruz onunla.
Anladım.
Anladın değil mi? Öyle.
Hay Allah ya.
ne yapalım? Geçim şartları ağır görüyorsun.
Amca sen nerelisin?
Ben Kayıköy'ünden.
Kayıköy'ünden. Teyzem sen nerelisin?
Bulgaristan.
Ben Bulgaristan
Bulgaristan macırısın. Burgaz'dan mı?
Bulgaristan.
Bulgaristan, Bulgaristan.
Anladım. Her akşam buraya geliyor musunuz?
Her akşam gelmiyoruz be. Yağmurlu havalarda nerede çıkacak? Bu gece geldik. Her zaman gelmiyoruz yani.
Peki bunları buradan aldınız ya mesela. Nereye götürüyorsunuz bunları? Yani nerede depoluyorsunuz?
Bunları bizim bahçe bahçeye koyuyoruz.
Bahçe var bahçede.
Evin bahçesi mi?
E, bahçe, evin bahçesi.
Aha, kömürlükler boş ya şimdi. Kömürlüklere koyuyoruz.
Sizin evin kömürlüğü var yani.
Evet.
Aha, aha, kömürlükler var diyor önceden. Şimdi doğalgaz oldu ya. Ondan
Bunları ayda bir mi veriyorsunuz, her gün veriyor musunuz?
Yok ayda bir.
salıdan salıya.
Salıdan salıya belediye mi alıyor bunları?
Belediye.
Belediye, ha, belediye o şey.
Geliyor şeye bir yere orada duruyor.